Cümleten selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi akşamlarınız olsun. Ne örüp ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız sevgili takipçilerim, oruçlarımızı açtık. Ondan sonra sevgili dostlarım, hem ziyaret hem ticaret, işe dosta başsağlığı derken, ölüm ziyaretleri derken arkadaşlar başsağlığına geldik biz. İşimiz, dostumuz, merhaba ettiğimiz çok bir değerli dostlarımız arkadaşlar. Oraya başsağlığına geldik. Gelmişleyin de Kadir dayımın karısı Cafiye bacım da buradaydı. Şöyle dedim, Cafiye bacımla da bir sohbet edelim, kısa bir öz olsun dedim. Zaten Cafiye bacım eskiden işçi miydi? Çok işe götürdüm, çok para kazandı, çok çalıştı yanımda.
Allah razı olsun, gittim.
Vallahi çok çalıştı yanımda, Allah razı olsun.
Çok destek çıktın, Allah razı olsun.
He olsun, helal hoş olsun. Sen çalıştın, ben de dedim inci gidemiyorum. Geliyor mu para gelmez.
Git zamanında geliyordu, şimdi gayrı gidemiyorum. Yalnızlaştım, eşimi kaybettim. Biliyorsun yani durumlarımı.
He canım, Kadir dayım öldü. Ne kadar oldu öleli?
2,5 seneye yaklaştı.
Yalnız kaldım evde de.
Estağfurullah.
Yalnız kaldım Allah'a şükür evde.
Abo bayağı olmuş 2,5
Ne yapalım he.
Oğlan kız da evine gitti.
sene.
Oğlan kız da işte kız Tekirdağ'ında.
Yerine gitti de.
3 çocuğu var, orada kalıyor. Eşinin orada.
Salih de evlendi, o da gitti de.
Salih de Lüleburgaz'da kalıyor. Bir yalnız Hidayet başıma kalıyorum. Bazen yeğenlerin evine gidiyorum.
Bacımın yanına gidiyor de.
4 tane oğlum vardı biliyorsunuz. Hepsi de bana ince küstüler.
Aynen.
Babası vefat edeli belli. Hiçbiri konuşmuyor.
Ay ya.
Ama ben onlara bir kötülük yapmadım.
Ekmek için onları büyüttüm de.
Ben onlara bir kötülük yapmadım. Allah bildiği gibi yapsın herkesi.
İlgi.
Yani ben beddua vermiyorum yine de. Yani iyiliklerim haramamış. Çok zoruma gidiyor. Hele hele de Gülfer'in yaptığı çok zoruma gidiyor İrafet. Bak yeğenim.
He.
Yani demedi ki benim babam özürlüydü, sakattı, başında bekledi. Şu güne kadar durdu.
Ekmek verdin, su verdin, durdun yıkadın de.
Ondan sonra babamın istediğini getirdi demedi. Çadırın taziyesinde kustu gitti.
Ben oralarını keserim.
Çadırın taziyesinde kustu gitti. Şimdi de ben onlara gidip gelmem. Onlar da bana selam vermiyorlar. Yalnız başıma giriyorum çıkıyorum. İşte bir işsiz evde bir kız kardeşim var işte Ayşe bacımı biliyorum.
İşsiz evlere de
He.
Bir ona gidip geliyorum, bir Fatma'ya gidip geliyorum. Ayşe bacım da onun evinde kalıyor. Allah razı olsun onlardan da.
bakıyorlar bana da.
Oturuyorsunuz akrabamın evine oturun.
İlgileniyorlar yani Allah'a şükür. Yani bir dediğimi gitmiyorlar.
He.
Sağ ol.
Evime göndermek istemiyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Kocası Tuna'dan da, Fatma'dan da, rahmetli Züleyha'dan da. Daha bir gün için beni arınlamadı. Hiç gitmedi yani.
Hepsi iyilerdi.
Burada burada kalıyor demedi. Ne olacak dedi. Ben kararmam gel dedi. Yeğenin evinde dur ne olacak şimdilik de dedi. Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin. Böylece evime de giriyorum çıkıyorum Miravet. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Orucumu tutuyorum. İlliğime kalkıyorum. Allah kaldırıyor.
Şimdi de evimde yaşıyorum.
Evinde mi duruyorsun?
Yapacak bir şey. Evde duruyorum he.
Geçen ben Gül'ün oraya vardım, yoğurdum çağırdık.
O gün buraya geliyordum arabayla.
He çağırdık ben Gül'e dedim, ben de öyle evin hayırlı gittiydim.
Yok evde dedi.
He, he, buraya
Oruçtan evvel.
Yine gideceğim
yine buraya
Dedim böyle
canım.
geliyordum.
böyle dedim.
Oruç çıkınca ona gideceğim.
Araba geldi. Araba geldi beni aldı.
Oruç çıksın da ona da bassanına gidelim. Cennetten öldü ya kaynanası.
Sağ ol, Allah razı olsun. O da evine girip çıkıyor işte. Ne olacağım?
He evin hayırlı olsuna daha gitmediydim.
Sen vardın mı Basal'ına?
Gittim.
İyi canım, ben de varayım.
Vardım he.
Vallahi ben de evin hayırlı olsuna gittim Caviye bacı.
İnsan birbirini yemeğiyle içmeyle sevecek değil.
De Basal'ına vardım.
Ne olacak? Gittim geldim.
Arkadaşlar ben Caviye bacımla çok işçi bulamadım mı varı verirdim.
Tamam, kocası dayım olur.
Kocası annemin akrabası olur.
Hasta olduğu halde sağlardı. İrafet gelmiş git git derdi.
Dayım olur lan.
He ama demir bir TL'sini daha koymadım arkadaşlar.
Halamın oğlu olur.
Bak ihtiyar yanımda.
Yok yok. Hiç kimse de kalmadı benim. Cennete rahmetlikte de kalmadı. Bunda da kalmadı.
Duduyla da giderdin iyi.
Adana'da da kalmadı.
Duduyla da giderdin iyi.
He, ondan da giderdim. Neyse de diyeceğim.
İş ben
İlvan nenenle de giderdin.
Hepsinden ondan da giderdim. Onda kaldı. 42 yemeğe kaldı. Ama A'da kaldı.
kalsın ama olsun. Onun ne suçu var o?
O birinci de.
Biz götürüyor, biz vesileyik. Ne öğrenelim vermeyince adamlar?
Ama ilgilenmedi, ilgilenmedi. İlgilense alırdık.
Ne öğreteceğim vermeyince?
Getirseydi de.
Alamadık.
Halamın ne suçu var yazık, il vermiyor.
He. Vedat diyen adam da kaldı. 52 yemeğe.
Şeker aldım ha.
Kızına ikimiz git diyecek.
Kız bir torba şeker aldım ha, dört yolda şeyde alan yurtta sana.
Yalanı söyleme, bir torba şeker diye 50 lira para verdi. Tek 50 lira para verdi o günün bir yerinde.
O zaman bir torba şeker ediyordu ona.
Evvel öyle.
Ya ya.
Vallahi.
Ne bileyim. Hiç
Evvel öyle.
Kız çilekteydik.
bilmem valla. Haberim var.
He.
Yolda duruttuk daldık ya.
Dört tane dört yolda duruttum da hatta o zaman da çilekte çalışıyorduk.
He.
Bostancıya şöyle bostan verdi de Feriz nenemle kestik gidiydik ya kız.
He he.
He korkuya oturduk da oraya.
Bir rahmetlik oldu. Herkes Allah rahmet eylesin. Ne yapacaksın?
Feriz nenem öldü, Mezan abla öldü.
Yapacak bir şey yok.
Çok çalıştık valla.
Arkadaşlarımız hep gitti.
Çok çalıştık çok. Şerif yengem öldü, Al Bezan öldü, Feriz nenem öldü.
Cennetten çok gitti.
Omar Ağa'nın Naciye öldü. Çok götürdüm onları ne.
He, onlarla hep çalıştım. Hep. Hepsiyle çalıştım.
Bazı bendirim esvap yuduğumuz taşlar, korgelendiğimiz ağaçlar.
He.
Selam verdiğimiz arkadaşlar diyeceğim.
Hepsini gitti.
Eski tat yok ince günlüklerde.
Yok yok, ne arası.
Vallahi iki yarenlik verirdin sen, güldürürdük, başı bir bulurduk nasıl konuşurdu.
Şimdi hiç çalışmamış gibi olurduk. He.
He vallahi dinlenmeye oturduk mu? Konuşuverirdi. Ulan bir de bakmıştık elin başına vardık ama bir de orada konuşurduk, şu yana dönüverirdik.
Hiç ağlan Bey bana hiç kızar mıydı bu konuşuyor diye.
Hinci o tatlar ne yok. Yo yo ben memnunum.
Yanımıza otururdu, sadece gülerdi.
Vallahi nasıl memnunum, arabanın önüne oturturdum, gel hele gel sensiz tarla olmaz diye vallahi bak.
Şu ormanını oturttururdu beni.
Ben arkaya otururdum, sen otur dedim
Gelirken
Evvel öyleydi ya.
vallahi.
he.
Hiç konumu kırdın mı tarlalarda, hiç hatırını yıktın mı?
Yo yo estağfurullah tövbe. Hiç yani olmadı.
Şura şöyle olmuyor, şura şöyle itmedim.
Hayır hayır.
Olmadıysa kendim ittim, olduysa da yürüdük gittik.
Hayır hayır.
Yani gittik de çalıştık da bugünü bulduk, ne olacağım şimdi işte.
He.
Çok şükür aç kalmadık, susuz kalmadık de.
He, çocuklar da arıyorlar, telefon ediyorlar, ne oluyor, ne yapıyorsun diye. Ben de diyorum, bazen halanın yanında kalıyorum, bazen evde kalıyorum diyorum.
Girip çıkıyorum. Girip çıkıyorum yavrum, ne olayım, dur bakayım.
Öylece giriyorum, çıkıyorum. He.
Sağlığın sıhhatin nasıl, iyi misin ya?
Çok şükür elhamdülillah şekerim yok.
Hayatla peşinde uğraşıyorum diye.
He.
Bir şeyim yok. İşte
Bahçeye ekecek mi yine Cafiye bahçe?
Yine ufak tefek eker, ne yiyecek?
Allah izin verirse ekeceğim. Allah izin
Ne yiyecek anam?
Sera var mı yine?
Sera ekmiyorum, laylon yok üstünde.
Ne yiyecek ya? Aman laylon ne yapacak ki?
Laylon çekilecek stil ekmek için de laylon çekmiyorum, boş ver.
Aman düz eker.
Dikeceğim. 10 bağ stil, 10 bağ stil aldım beni deli der.
Benim evime de yeter, bağıma da yeter.
Ne yapacağım? Ben vallahi 6 damlamadan buradan şu kapıya kadar 6 damlamaydı vallahi. 3 patlak salça ettim, dolma biberlerimi kuruttum, patlıcanlarımı kuruttum.
Allah azadıyla yedirsin, ne olacağım?
Ondan sonra turşularımı kurdum Cafiye bacı. Deli diyor adam 3 damlama.
Benim de öyleydi.
Deli de yiyor, artıyor bile.
Benim de öyleydi.
İşe dosta da çok yiyor.
Kuvalara doldurdum doldurdum verdim domates, biber.
Geçen sene gördü ya Fatma.
Herkese dağıttı.
Geçen sene gördü ya Fatma ne yani benim ne kadar biberim ne vardı.
Sokuya yine ekiyor mu biber?
Az bir şey ektiydim.
Ekti.
Ekeceğim.
Maşallah bir sokuya biber ekmişsin vardıydım şöyle.
Eker eker.
Nasıl?
Ekiyorum.
Yine ufak tefek var ekiyor.
Tavukları ne batırdın mı?
Tavuk yok.
Ne yapacak tavuğu?
Bulabilsem iki tavuğuna bir horoz alacağım da bulamadım.
Var.
Kimde?
Bizim hani hamamın Hüseyin'de.
Hani Havan Hüseyin kim?
Hüseyin Koçak'ta satıyor bir kulakla gel.
Ya onlar satı tavuğu satıyor ya.
Yo ataksa onlar koy tavuğu.
Ne bileyim. İki tavuğuna bir horoz alacağım. Haberim var. Geçen sene kadın söylediydi bana aldıydı.
He.
Ben de almayacağım, gideceğim dedim. Gidemedim de. Yine tavuk olursa evden kimse çıkaramaz. Tavuğun bahanasına otururum evde.
Dışa götür de ağlatma onu.
Diyeceğim öyle.
Tavuk olunca evden gidilmez mi?
Gidilmez. Yine onun he, tavuk vardın bahane eden.
Ha yem atacağım tavuk var diye.
İki defa kapıya araba gelirdi. Hadi gidelim. Gitmem desen olmuyor bak. Mecbur kusuyorlar.
Kusuyorlardı.
Olmuyor en iyisi.
Ama sen de yiyenlerin öpüp de tepene koy vallahi selam. Selam bilmeyen yiyenler dolu.
Halılarımı getirelim diye çabaya düştüler.
Bak Yeliz yeğenim şeyde Antalya'da ille gel hala bizde kal. Antalya'da Hatice diyenim diyor gel hala bizde kal. Anşa zıttık diyor Tokar'ın bacısı var Recep Ağa'nın.
Anne senin çiçek pişirdin mi?
Ankara'da ille bende kal. Gitmiyorum rahat edemem diye. Elmas neren şu kanı yakmışın karısı Kamil Emin ille bende kal. Öyle ararlar ille bende kal diye.
Yo yo gidilmez.
Ama evinden başka biri.
Evinde otur, aklını götür.
Evinden başka bire sığınılmıyor.
Hani bir tarlalarda dirdin ha.
Derelerde tavşanlar yine oldu akşamlarda evinde otur.
Dirdin ha. Gole düşmüş ördek, kanadını dişir ördek diye bir yer teselli neydi?
Tesellemeydi.
He, yeşil ördek, yeşil ördek, kanatlarını deşir ördekler mi?
He.
Çit gittin de hani senin eşin ördek.
Ha, öyle diyorsun yani otur evinde aklını götür.
Eşimizi kaybettik, gayrı deli koyun gibi girecek delik ara yok.
Olsun ne olacaksın kader yazgı. Caviye bacı yapacak hiçbir şey yok.
Aman evin var Allah'a şükür, barkın var otur evin.
İki kişi birden ölmüyor, mutlaka bir ölüyor.
Biri kalıyor iyi.
He,
Kadir daima da ne olacak?
Allah rahmet eylesin, bir kötülüğü görmedim.
Ha.
Allı dirdi, gullu dirdi, beni eğledi, 42 sene duruttu.
Şu güne getir dedi.
Şu güne getirdi, daha bana öte çekil, gözüne tütün gider demedi bak hastalandıktan sonra.
Allah senden razı olsun dedi. Allah senden razı olsun dedi. Bugünü bulduk.
Cafiye bacı iyi veya kötü hayır beşer iki çocuğun babası.
Yanımda da
Bir yastığa baş kodunuz, horantan olur.
Orantan ya.
Elini yüzüne doladın, onunla 45 seneni bitirdin.
öyle 42 sene durduk.
Tabii.
Ha neyse gayrı.
He, 42, 43 sene durduk. 40.
Ben vardım mı anne? Kadir dayı işçi bulamadım, sal Cafiye bacımı da. Kalk hele kalk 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 kalk, kalk çocuk gelmiş
Dayımız olur.
Ben
kalk.
Kaynanan var ya ağamın halası olur.
peynirle ekmek yerim dedi. Ben peynirle ekmeğe yerim. Kalk git çocuğun yanına dedi. Adana'ya da öyle derdi İmine'ye.
He.
Çilekçi Çetin gelirdi. Adana'nın ikisi. Kalk çocuklar gelmiş git bariye derdi. Kadir emmi git salarım akşam erkenden getiririm derdi.
He.
Ondan da çok gittim, Allah razı olsun.
Çok bağda çapaladık, kabakta çapaladık Cafiye bacıyla anne.
Neler çektik de.
Pancarda diyorduk. Hele bir de kırmızı pancar ekmişlermiş ha, heye gittik de abo.
Allah'ım neler.
Dokuzu bir delikte kırmızı pancarların kaymakamlığı pancarıydı.
Pahlada diyorduk de.
İçinden diyor siredin iyisini.
Ama bize nasıl edirdik? Şimdi şöyle bitmiş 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 ya.
He.
Onların aralarından çekerdim. Aralarına bir toprak koydum. Şöyle yazardım.
Seripler.
Aralarına toprak koydum. Şunlar dedim şura büyür, şunlar şura büyür, şunlar şura büyürdüm.
Böyle yazık ya.
Nasıl sevinirlerdi.
He bu bana gösterdi, ben bilmezdim pancar dövmeyi de.
Ortasına toprağı doldur kenarlarına koy birer iyi.
He, ortalarını pancarları aldık mı diye şöyle araları bir şey etti mi, genişledi mi diye o yana devrilir, o yana devrilir.
Benim ardımda tavuğun çoğu Kadir dayımın öldükten sonra.
Sorma, şuna verdim 4 tanesini bacıma.
Batırmış.
He.
3 tanesini Kader'e verdim. 3 tanesini Elmas'a verdim, Şahin'in karısına.
Aman dağıtmış tavukları.
He.
Ondan sonra ikisini de kestim.
Şimdi iki tavuğuna bir horoz mu alacağım? Sana ayarlayayım ben.
İki tavuğuna bir horoz almayı düşünüyorum.
Tamam. Tamam. İki Apsar'dan değil.
Apsarıya tembih ettiydim şey.
Ben işe gidiyorum seraya.
He.
Nallıgöl'den getirsin.
Gostelli koyundan burada bizim Kazım'ın işlemin Nazlı'ya neyi saldım. Aldı oradan işte çalıştırar.
Kuluzun Tuğban'ı aldı ya.
Ona diyeyim. Ona diyeyim o.
Ama ben gidip getiremem ki.
Yo yo ben arabaya kodurum. Arabaya korurum evine kadar getiririm iki tavuğuna bir horoz.
He.
Sıkıntı etme kendine, tamam mı?
Sen gelin getirirsen parasını da benden alın.
Ben kendim parasını veririm, sen bana verin.
He tamam olur canım, o da olur.
Eline geçince para önemli değil.
O veririm ben.
Sıkıntı yok.
Veririm ben para.
Senin varlığın yeter. Ben evden tutar da veririm sana tavuğu.
Lan şeyin için, şenlik olsun diye, başka bir şeyin için
Ben de
Ey ki yem atan.
diyorlar.
ondan duruyorum kız öyle yem atarım beklerim onu.
Bu dışa çıktım. Sandalye ilken geliyor gayrı. Sabah 7'de gidiyor.
He.
Öğlen 3'te geliyor. Kapıyı açtım, sandalyeye koyduydum ama arkamdan hep geldiler, dışa çıktılar.
Şimdi komşuların orada horoz, komşuların orada horoz şöyle bazen güneşe oturuyorsun, komşuların orada horoz öttü müydü ya?
Alıştık ya. Alışkınık ha.
Kuk kuk diye nasıl şöyle duygulanıyorum.
Bizim hayatta bir şey yoktu.
Duygulanıyorum, bizim hayatta bir şey yok, ses yok, soluk yok.
Bir de sen al kız da koy kumesini giysin.
Suyu kesilmiş diyarmen gibi diye.
He vallahi iki etrafıma bakınıyorum, yalana kulak asma, duygulanıyorum.
Kimse yoktu. Ağlama.
Horozum için vallahi ben daha iyi tavlanın. Ha şenlik olsun diyor.
Ben de şimdi görür öyle öterim.
Hayatta ötsün diyor.
Arıyor mu Kadir dayımı?
Ne oluyor ya?
Sen ne diyorsun lan İrafet?
Vallahi bak yatalak olsa yine yani ben ölseydim yok kalsaydı vallahi. Bir zor oluyor.
Ne ya kaldı o tabii.
Zor oluyor mu?
Ne ya?
Sen ne diyorsun İrafet?
Kolay mı? Baban aşı diyor ama baban olmasa ben ne olayım yıkıverdi.
Git lan İrafet, sen ne diyorsun?
Kimse yerini tutmaz.
Sahikene var ya herkes yani hiç kimsenin değeri olmaz. Kaybettikten sonra olur. Kaybetmeden yani değerini bileceksin değerini.
Adam bilir adam kıymatını, sana bilir sana altın kıymatını.
Yani aynen.
On tansiyon 4'e düştü. Ölüyorum dedi. Songül bir kopmuş gelmiş. Songül hak etti.
Songül kim?
Türkçeyi bu hemşire.
Ha.
Geldi hemen bir serum vermiş, tansiyonum 4. Ayıktıramamışlar.
Bir.
Neden sonra ayıkmışsın? Bilememişsin kimseyi.
Allah iyilik versin sana da ne olacak?
Ölümüyle çelpeleşiyor.
Allah yüzüne baksın.
Ölümüyle çelpeleşiyorum, ölümüyle.
Allah yüzüne baksın. Allah derdinden yenisin.
4'e inmiş tek ta 4'e.
Ne olacak? Olur bacım.
Niye öyle yiyorsun?
Allah kimseye dert verip de derman aratmasın.
Çok gitti ki yalan oldu. Geçen diyor ki, geçen işte bu sene kabağa gittim Adnan abiyle.
Adnan kocanın.
He, 6-7 kişi kabağını diyormaya gittik. Balkonda çay içerken, senin bir has işçin var dedi de Adnan abi.
Benden uçun mu?
He, has işçim kim dedim. Sen iyi bilin dedi.
<laughs> Ha, bu.
Ondan sonra Cahiye bacım mı dedim. He dedi. Vallahi dedim o dedim Kadir dayım öldü işi bıraktı dedim. Havasında tümer var çalışamıyor sıcağa çıkamıyor dedim.
Bak kafama iki men örtünürüm. Vallahi bak soğukta dışarı çıkarken intihap diyor da yani kot hastalık. Ne zaman kaldır götürürse beni de bilmiyorum vallahi.
Dikkat et kendine sıcaklara niye çıkma.
Sıcaktan bir şey olmuyor. Sıcağı seviyor.
Seranın içine girdim mi?
Sıcağı seviyor.
Seranın içine girdim mi yemekhanede bilmem. Seranın içine girdim mi Cahiye bacı şöyle kalbimi sıkıyorlar.
Ha gelme orada daralıyor.
Şişmansın azıcık da kilo var.
Bu su götürdüm, su götürdüm şöyle sıktılar kalbimi.
Fatma görüyor ya ki bunun evinde
Bugün çıkaydın.
Hemen çıktım.
iki meniyle yatarım. Burada iki menle yatarım şuncak evde.
Ne olacağın yatılacak.
Kavam tık tık atar.
Kulaklara çingiliyor.
Doktor ameliyat dedi, ben de olmadım. Doktor kaldıramam dedi.
Olma olma ameliyat neye olma. Olma ameliyat neye.
Kaldıramam dedi. Kaldıramam dedi, ne yapayım? Yaşlı oldu galiba, biz ameliyat olsak ne olacak?
Konuşalım. Açtın mı? Öyle işte Allah turnam sabahla kalkıp gidiyor. Tarlalarda çağırırdım. Allah turna, Allah turna diye.
Kadir adama Allah, Allah durnam, Allah, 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 Allah diye çağırırdı hiç. Şey demezdi, Allah, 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 gel, Allah, gel hele derdi.
Çağrı etmezdi.
Yani adamı da çağırmazdı vallahi bak.
Tarlaların gülüydü tarlaların.
Makkuş rahmetli koydu Allah diye adamı.
Ayşenge tarlanın gülüydü vallahi.
Makkuş vardı Aşağıda Şaban
Varırdım.
He, bizim
Çavuşların.
Alakaranlıkta giderdik ha.
Makkuş bacı.
He, Şaban Çavuşların Makkuş koydu adını. Allah demi giyerdim.
Bilirim ben Şeker Hanım'ın şeysi, kızı.
He, he, o koydu adama Allah diye. Allah demi giyerdim. Kırmızı dimiyle gezerdim. Ciğer gibi dimi giyerdim.
He, evvel öyleydi.
Yani çok as örtüydüm. Böyle hincik gibi diyelim hincik.
Beyaz yelek giyerdi, kırmızı dimi giyerdi.
He, nasıl kendi kendime şey verirdim.
Süs verirdi.
Yani yakışırdı giydiğim.
Çoluk çocuk büyüttü, he, büyüttü.
Kiloluydum.
Onları büyüttü, iyileştirdi, gelin etti.
19 yaşında geldim ben Kadir'e. 19 yaşında. 20 ne diyelim. 19 yaşında geldim.
Vallahi 19 yaşında geldim.
Abo.
Sen iyi ömrünü bitirmişsin vallahi.
Lan ne?
Ha.
Yıllıkların yanında ne oluyor?
Yani hiç 19 yaşında geldim gibi yapmadım. Bak bu da koca.
İmine'yle mi sen gelin ettin?
Abo, İmine de benim yanımda 3 ay sonra gelin oldu. İmine neredeyse ben ne sağ ol.
Amanın yaşı telelere.
Ben İmine'den memnunum. Bak İmine'den memnunum.
İmine iyi.
Cennetten memnunum. Ben burada kalkıp da
Ha.
Cennete selam sal. Cennet izliyor.
cennete bak, cennetten memnunum. İmine'den memnunum. Şahin'den, yani dağlar kadar memnunum.
Aman ondan memnun diyor.
Ha, oğul, bak oğlum yapmadı onun yaptığı iyiliği bana bak.
Gülber, Gülber kötü diyor.
Şurada kendi yok, Allah'a var.
O Şahin'i miydi?
İyi, çok iyi vallahi.
İnci başta yaşlı öldü mü?
Rahmetli Gökhan öldü, sanki ben öldüm.
Yandım de.
Yanıyorum, daha hala yanıyorum.
Cahil cahil yandım çocuğa de. Kapanı çocuğun kapısı.
İnci evde büyük öldü mü? Darman duman olur her şeye.
Aynen öyle oldu vallahi, öyle oldu.
Allı turnam. Öylelikçe uzun lafın kısası her şey derinlere daldın mı? Derine dalmayınca bir balık almayınca adam yere doyar mı sarılıp yatmayınca diyor.
Aynen, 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 aynen.
Geldi geçti gitti boş ver.
Sarıldık da, yattık da, o gün de geçti. Allah,
Aynen öyle, hiç yapacak bir şey yok.
ben, neyse Allah kemine nur olsun, yine de beni eve koydu gitti. Evde oturuyorum, evde
Yatıyorum evimde de.
Aklımı götürüyorum de, Rukiye'yle Salih'in anasıyım, evin binasıyım de, konduğumuz koyaktayık, bittiğimiz tevekteyiz de.
oturuyorum. Yok, büyük, büyük söyleme, büyük söyleme. Bilemem ben Rukiye'nin anası da diyelim, Salih'in anası da diyelim, duvarın binası da diyelim.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Hiç bilemem binanın ne zaman uçacağını.
Ne olacağım, bina uçuyor diyor, Allah turnam da burada ya uçmuyor.
Neyse, bir şey diyemem.
E uçar da uçsun, sen buradasın.
Bir şey diyemem. Hepsi Allah'a emanet. Ben de Allah'a emanetim.
Kayısı var mı bu sene yine?
Daha bilemem, çiçek açmadı.
Daha belli değil. Belli.
Çiçek açmadı. Geçen sene dedim gel iravet bir yendiğin kayısından götürdüm, gelmedin.
Ben nasıl gelip çalışıyorum kız, bomboş diyelim ki kız.
Çağırdım, dedim ki İravet hayatta çok kayısı var.
Pazar günü olunca gelir.
Gel dedim, götür dedim buna, sor.
İnce işe gittiğim arkadaşlarım hep kayısı verdi de kurutuyorsun da nereye koyacaksın?
Bu sene elmamda olmadı.
Kim yiyecek?
Dallarıyla altıyla bir oldu. Serildi yere.
Sağımda diyorum bak alacak.
Aman bu sene nasip olursa bu sene kuruduruk değil.
Döküldü.
Nasip kısmet olursa.
Serildi yere. Serildi yere öylece aman o da kısmet. Hangi birini yiyeceğim dedikleyim.
Al gelme sen doldur.
Hangi birini yiyeceğim ama yiyeceğinde ne var insanın yiyeceği bir şey yok da kıskançlık.
Doğru doğru.
Ha, kıskançlık.
Haklısın.
Başka bir şey değil. Hayırlısı. Yapacak bir şey yok.
Ne yapacağız?
Bir sen gelme.
Elimizden ne gelirse onu yapıyor. Allah'tan ne gelirse kapımız açık. Hoş geldi, seva geldi. Ne diyelim Cenab-ı Allah'a karşı?
Görünecek nasıl olsa.
Değil.
Tabii canım.
Nasıl olsa bir telefonlarımız çalacak. Hoca inne ilahi racuru filan ölmüş diyecek. Nasıl olsa bu.
O da nasip, o da nasip, o da
Sana bak.
Nasıl olsa.
nasip. Nasıl öleceğimizi Allah bilir. Kurban olduğum Allah'tan başka bir şey bilmez.
Her şeyi Allah'ın takdiri.
Her şeyi Allah'ın takdiriyle öldürmek nasip eylesin hepimize.
Biz bir şey bilmezdik. Her şey Allah'tan gelene kapı açık.
Sonumuz nereden geldiyse oraya gidecek demiş.
Tabii canım.
Topraktan geldik, toprağa gidecek. Yapacak bir şey yok. Hiç kimseye bir şey diyemem.
Neyse değerli takipçilerim. Allah turnamı da fazla yormayayım. Sizin gözlerinizde fazla şey etmeyeyim.
Bir selam da ben.
Kime selam salacağım? Sonlandırayım ben selamı, sal sen yine. Ben kapatayım, sonlandıracağım.
Tamam.
Şeye sal.
Salar o salar, hiç seslenme sen, kendi bilir o.
Salih'e, Rukiye'ye sal.
Buradan selamlar Tekirdağ'da Rukiye kızıma, bütün tanıdıklarına, Hacer'e, Fatma'ya, Emine Hanım'a, Burcu'ya. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Hepsine selamlar.
Salih'e de sal.
Salih oğluma, Murat
Emine
Kendi salar sen, ne yapacağım?
yeğenime, Murat yeğenime, kardeşim Ali'ye.
Dur, kendi salar.
Hepsine selamlar. Cümleten Yılmaz'a, Yılmaz Seçkin'e, Hüseyin Seçkin'e, Ayten gelinimize, Fransa'da bulunan dayımın oğlu Mustafa sana.
Ayten yenge.
Hepsine selamlar. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.
Ay eline kalemi alsaydın da al eline kalemi de yaz başına gelen ipi selam saldın. Selamlar da takalara koyduk da dünüyor.
Lan ne olalım?
Kuru kuru kurban olayım, takır takır kadınların alayım. Limonun portakalın ısmarladı gelir bağlım.
Yeter, onların sağlığı bana yeter.
Neyse değerli takipçilerim, arkadaşlarım.
Onların sağlığı bana yeter.
Bugünlük videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Güzel Allah'ıma emanet olun, sağlıcakla kalın, sağlığınıza dikkat edin. Hayırlı akşamlarınız olsun, iyi iftarlarınız olsun.
Ahmet'e de selam.